Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen, Prototurk.com adresine hazırlamış olduğum bu yeni paylaşım videoma hoş geldiniz. Bu videomda PHP'de döngülere geçiyoruz sizlerle ve ilk döngümüz olan while döngüsünden bahsedeceğim sizlere. Nasıl kullanıldığı hakkında da birkaç örnek vereceğim arkadaşlar. Ancak while döngüsüne başlamadan önce öncelikle döngünün ne olduğu hakkında kısa bir tanım yapalım isterseniz. Döngü bir olayın birden fazla kez tekrarlanması demektir arkadaşlar. Evet, bu teorik bilgiyi geçtikten sonra PHP'deki döngülerin öncelikle genel olarak bir bakalım. Ne döngülerimiz var? While döngüsü, for döngüsü, for each döngüsü ve do while döngüsü var arkadaşlar. Ve biz ilk olarak neyi göreceğiz? While döngüsünü. Peki while döngüsü nedir? PHP'deki en basit döngü while döngüsüdür arkadaşlar. If ifadesi gibi bu da bir koşula bağlı çalışır. Farkı ise bir kere değil de bir döngüye sokarak birden fazla kez çalışmasıdır arkadaşlar. Örneğin birden 10'a kadar sayı yazacağız diyelim. Ne yapacağız arkadaşlar? Normalde echo ile işte 1, BR, 2, BR, 3, BR, 4, BR, 5, BR dedik. Bu nereye kadar gidecek bilmiyorum. <laughs> 6 BR, 7 BR, 8 BR. Bu BR alt satıra geçiyor biliyorsunuz. Ve 10 yazıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi localhost PROTOTURK gördüğünüz gibi birden 10'a kadar saydım. Fakat benim için çok zahmetli oldu değil mi? Ama bir while döngüsüyle bunu yapmam oldukça basit. Bir sayı değişkenine değer atıyorum. Örneğin 1. Ve while yazdıktan sonra parantezlerimin içine koşulumu belirtiyorum. Diyorum ki sayı 10'a gelene kadar ne yapsın? Önce sayıyı yazdırsın ve bir BR alsın her sayı yazdırışında. Daha sonra arkadaşlar sayıyı 1 arttırsın. Yenilediğimde bakın aynı sonucu aldım. 20 mi istiyorum? Bakın 20'ye kadar yazdırdı. 50 mi istiyorum arkadaşlar? Bakın 50'ye kadar bu işlemi yaptı. İşte gördüğünüz gibi while döngüsü çok basittir arkadaşlar. Ve koşula bağlı olarak bir döngüye sokar koşulu ve koşul yerine gelene kadar bu döngüyü sürdürmeye devam eder. Örneğin koşulumda 20'ye kadar gelmesini istiyorum. Gördüğünüz gibi while döngüsü içindeki kodlarım birden 20'ye gelene kadar çalıştı ve daha sonra koşulum yerine gelmeyeceği için ondan sonrasını çalıştırmadı ve sayıyı arttırmadı arkadaşlar. İşte while döngüsünün kullanımı bu kadar basittir. Bir sonraki dersimizde for döngüsü veya for ve for each'i birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum.